Ve yine geldik. Ee, sanırım bir oldu, iki oldu. Üçteyiz şimdi, evet üçteyiz. Hmm, üç, evet. Üçüncü parttayız. Oo, bu ne? Şimdi ne yapacağımızı anlamadım. Kafası sert. Aa bak bu kıyı üstünden. Neyse çok yaklaşmayayım. Ne olur ne olmaz. Bak şurada bir şey oluyor. Hep burada. Bir şey olmadı. Neyse geç. Bir şey çıkacak gibi geliyor. Şu malzeme açmaz olaydım. Öleceğiz şimdi. Ya gelme lan. Bu ne? İyi bu. Geç. Yok Allah'tan. Oo. Vahşet. Yalnız bunların kafaları çok bir güzel bir ayar. Bu ne lan? Hiç bu şey. Tertemiz bunu sezon yere gidelim bakalım. Koyacağız mı acaba onu oraya? Şurası tıkalım. Koymaz var. Oh, bir şey çıkacak diye korktum ha. Kaç part olacak ya? Ben bunun serisini yaparım yani. Çok basit bir şey. Allah'tan partlar kısa oluyor da. Böyle. Oh. Of. Ne ya? Evet arkadaşlar, bay bay.